Merhaba çocuklar, ben Vrapçişte İlköğretim Okulu'ndan biyoloji öğretmeni Veysel Saiti. Sizlerle eksik olan derslerimizi online üzerinden tamamlamaya çalışacağız. Son konumuz canlı varlıkların sınıflandırılması, hayvanlar alemini işlemiştik. Hayvanlar alemini ikiye ayırdık. Omurgalılar ve burada gördüğünüz gibi omurgasızlar. Tekrar omurgalıları bir gözden geçirelim. Omurgalılar beşe ayrılır. Balıklar, iki yaşamlılar, sürüngenler, kuşlar ve memeli hayvanlar diye. Ancak omurgalıları işledik de omurganın ne olduğunu tam anlamıyla bazı öğrencilerimiz anlamadılar. Fakat omurganın 5 büyük grubu da tek tek inceleyeceksin. Balıklardaki kılçığın tam ortasında bütün iskelet sisteminin bağlı olduğu en önemli yapı omurgadır. İki yaşamlılarda da keza öyle. Bütün iskelet sistemi ona bağlıdır. Omurgaya bağlıdır. Sürüngenlerde de bu yılan omurgası, kuşlardaki omurga ve insanlardaki omurga. Bir canlıyı dik tutan, hareket etmesini kolaylaştıran omurgadır. Şimdi Animalia ya da hayvanlar alemini ikiye ayırmıştık. Omurgalılar ve omurgasızlar diye. Omurgalıları geçen derste gördük. Bu dersimizde omurgasızları işleyeceğiz. Omurgasızlar tam 6 gruba ayrılır. Bunlar süngerler, sölenterler, derisi dikenliler, yumuşakçalar, halkalı solucanlar ve eklem bacaklılar. Kitaplarımızda bazı yerlerde tercüme hatası olduğunu söylemiştim önceki derslerimizde. Tekrar ediyorum. Sölenterler kitaplarımızda ısırganlar olarak diye geçer. Ancak bazı yerlerde sölenter, bazı yerlerde ise haşlamlı olarak geçer. Haşlamlı denmesinin sebebi yakıcı özelliği olmalarından dolayı haşladıkları için haşlamlı canlılar olarak adlandırılır. Şimdi omurgasız hayvanlarda süngerler şu şekilde, sölenterler deniz anası, halkalı solucanlar ki buradaki örnek bir sülüktür, yuvarlak solucanlar, yassı solucanlar, yumuşakçalar ve derisi dikenliler. Burada eksik olan eklem bacaklılarımızdır. Onu da önümüzdeki fotoğraflarda yavaş yavaş inceleyeceğiz. İlk başta süngerler. Süngerler bütün türleri denizlere uyum sağlamıştır.
Hepsi denizde yaşar. Sadece dünyada bir tür sünger vardır ki o tatlı suya adapte olmuştur, uyum sağlamıştır. Bu sünger bizim dünyada en eski 3 veya 4. göl olan Ohri Gölümüzde yer alır. Sarı sünger olarak geçer. Bunların her biri denizin diplerinde deniz tabanına bağlı olarak şekilde yaşarlar. Ki bunlara sesil yaşam adı verilir. Ağızları, bağırsakları ya da bildiğimiz diğer hayvanlardaki gibi organları yoktur. Kafaları veya bacakları yoktur. Ancak bunlar birer hayvandır. İkinci grubumuz sölenterler veya haşlanlar adını vermiştik. Haşlanlar üzerinde yakıcı hücreleri barındıran bir gruptur. Bu yüzden herhangi bir tenimize değdiğinde, bir yerimize değdiğinde yakıcı özellik oluşur. Bundan dolayı da haşlamlı adı verilmektedir. Ya da sölenterler ki bunlara deniz anaları, hidralar ya da medüzler, deniz şakayıkları ve mercanlar girmektedir. Bu grup omurgaları olmadığı için bu hayvanların omurgasız olarak adlandırılır. Tıpkı biraz önce bahsettiğimiz omurga balıklarda ya da diğer omurgalı hayvanlardaki omurga, bunlarda bir omurga yok. O yüzden omurgasız canlılardır. Üçüncü grubumuz derisi dikenliler. Adından da anlaşılacağı gibi üst yüzeyinde dikenleri olur. Ki bunlar deniz kestaneleri, deniz yıldızları ve deniz hıyarlarıdır. Bu canlıların üzerinde dikenler mevcuttur. Evet, belli bir ağızları vardır. Şuradaki gibi. Hatta bazılarında dişler bile mevcuttur. Deniz yıldızlarındaki gibi. Çok yavaş hareket ederler ve bazıları da zehirlidir. Deniz kestaneleri gibi. Bir sonraki grubumuz yumuşakçalardır. Yumuşakçalar birkaç gruba ayrılır. Fakat ben o grupları size ödev olarak vereceğim için grupların isimlerini tam olarak adlandırmayacağım. Ancak burada gördüğünüz bir ahtapot var. Ahtapot çok yumuşak bir canlıdır. Bu yüzden bu isim verilir. Herhangi bir omurgası yoktur. Deniz ejderleri. Bunların da bir omurgası yoktur. Bu mavi deniz ejderi ve bu kalemun deniz ejderi ya da direkt beyaz deniz ejderi diye geçer. Her ikisinde de omurga yoktur. Omurgasız canlılardır.
Denizin diplerinde, özellikle sadece denizlerde yaşarlar. Ve mürekkep balıkları. Mürekkep balıkları da omurgasız canlılardır ve tamamı denizlerde yaşar. Tatlı suda yaşayan mürekkep balığı yoktur. Bu canlılarda özellik olarak baş, gövde ve bacaklar yer alırken aynı zamanda ilk kez beyin denilebilecek yapı bu canlılarda vardır. Ahtapotlarda tam olarak %100 kesinleşmedi ama omurgasızlar arasında en zeki hayvan ahtapotlar olarak geçer. Çünkü ahtapotların birçoğu renk değiştirebilme kabiliyetine sahiptirler. Renklerini rahatlıkla değiştirebilirler. Beşinci grubumuz yuvarlak solucanlar ya da halkalı solucanlar. Tıpkı buradaki toprak solucanı gibi, sülük gibi veya tenya gibi. Tenyalar da yuvarlak solucanlar grubundadır. Vücutları segmentlerden oluşmuştur. Her bir halkaya bir segment adı verilir. Bu tamamen yüz yuvarlak da olabilir, basık da olabilir ya da çok uzun şerit şeklinde de olabilirler. Yuvarlak solucanlar. Bir sonraki grubumuz ve son grubumuz eklem bacaklılar. Eklem bacaklılar, bacakları eklemlerden yani parçalardan oluştuğu için bu isim verilmiştir. Ki bu gruba böcekler, örümcekler ve çok ayaklılar girmektedir. Tabii ki bunun yanında da burada yansıtmadığım yengeçler de var. Böcekler, dikkat ederseniz tam 3 çift bacağı vardır. 6 tane bacağı vardır. Örümceklerde ise 4 çift bacak vardır. Bu yüzden böcekler örümcek değildir. Böceklerde 4 çift bacak ya da 8 tane bacağı vardır. Yengeçlerde de o şekilde 4 çift bacak artı 2 tane kol da olabilir ki bunlar genellikle yengeçleri biliyorsunuz kıskaç gibidir kolları. Onları da eklersek 5 çift bacakları vardır. Ve çok ayaklılar ki bunlara örnek çıyanlar verilebilir. Bazıları çok zehirlidir ve genellikle taşların, kayaların altında yaşarlar. Bunların hepsini belki birebir olarak görmüşsünüzdür ancak bazılarını da belgesellerden izleme fırsatınız vardır. Size vereceğim ödev: bütün omurgasızları, süngerler, sölenterler, derisi dikenliler, yumuşakçalar, halkalı solucanlar ya da yuvarlak solucanlar ve eklem bacaklıları kendi içerisindeki en büyük gruplara bölmenizdir. Örnek eklem bacaklardan ben bahsettim, dörde ayrılır diye. Böcekler, örümcekler, yengeçler ve çok ayaklılar.
Diğer 5 grubu da siz sınıflandırarak yorumlar kısmına yazın. Anlamadığınız veya sormak istediğiniz bir şey varsa mutlaka sorun. Elimden geldiğince cevaplayacağım.